Alır İlter.
Çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim.
Ben de buradayım.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir'in yeni bölümünde arkadaşlar oyuncumuz diziye veda etti. Bu bilgileri de sizler için paylaşıyorum. Bazılarınız artık bu duruma sevinebilir. Bilgileri sizlere aktardım. Sizler de kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.